Evet, rakım 120. Hititlerin, Asurların ve Bizanslıların birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan bu programdan sonra Kozan'ı daha iyi tanıyıp daha çok ziyaretçi alacağımızı düşünüyorum.
Davar ciğeri yiyeceğiz.
Kozan'da da davar ciğeri yapıyorlar. Sizin bu birliğinizi gördükten sonra bizim inancımız sonsuz size. Elleri pamuk ana.
Dedemdin baklavasına.
Ya maşallah ya.
Kurban
Ellerimi öperim seni. Maşallah. Adana'dayız. Tabii Adana şu an yanıyor. 45 derece. Ama biz 1400 rakımda Tufanbeyli'deyiz. Tufanbeyli'nin kalsiyum oranı düşük topraklarında üretilmiş, ata tohumuyla geliştirilmiş coğrafi işareti olan kuru fasulyeyi yarın Tufanbeyli 1. Kuru Fasulye Festivali'nde ustaların ustası Ali Şemi Ustam'la beraber yapacağız. 3 kazan yapacağız. Kazanın biri kuşbaşı etli olacak, ikincisi pastırmayla olacak, üçüncüsü acı biberli olacak. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Jüri üyelerimiz olacak. Bugün akşamdan kuru fasulyeyi ıslayacağız. Hasan Hocam, alalım hortumu. İmece usulüyle yapıyoruz bu yemeği. Ona göre herkes bir ucundan tutuyor. Buraya alalım. Ayarı verelim. Ali Şemi Ustam'la beraber kuru fasulyeleri yapmaya başlıyoruz. Dediğimiz gibi imece usulü Hasan Erdoğan Başkanım suda, Ali Şemi Ustam kazanda, biz de sunumda Adem Şefimle beraber devam ediyoruz. Bugün kuru fasulyelerimiz ıslanacak. Yarın sabah hazır olacak. Yarın sabah saat 9'da başlayacağız. 12'de bitireceğiz Allah'ın izniyle. Bundan sonra geleneksel hale gelecek olan Tufanbeyli Fasulye Festivali'nde ilki düzenleniyor şu an. Birinci Fasulye Festivali'nde kazanlarımızı kurduk gördüğünüz gibi ve Ali Şemi Usta ile beraberiz. Akşamdan ısladığımız kuru fasulyelerin bir kısmını vurduk. Diğerini hep beraber yapacağız. Ama şu an önlük giyme merasimiyle Ali Ustam bana önlüğümü giydirecek ve her zamanki gibi tezgahın başında beraberiz. Bunu pastırmalı yapacağız. Diğer kazan etli, diğer kazan acı biberli ve yanında dövme pilavıyla devam edelim. Ali Ustam, fasulyemizi ısladık, salçamızı verdik.
Bunun suyunu verme zamanı geldi. Bunun birazdan suyunu verelim. Ve diğer kazanlarımıza etlerini, pastırmalarını, acı biberlerini sağlayalım. Bismillah. Ustam buyur. Bu da acı biberli yapacağımız kuru fasulyemizi en sona bıraktık. Getir ustam.
Getir getir.
Soğanımızı kavurmak için, biberimizi kavurmak için attık. Bereketi içinde olsun inşallah. Sebzemizi kavurduk. Odun ateşinde de bu iş bir başka oluyor be. Salçamızı veriyoruz. Bugün birincisini gerçekleştirmiş olduğumuz Tufanbeyli Fasulye Festivali'nde Sayın Başkanımla beraberiz. Kazanın başında.
Kazanın başında Biral Serttaş, Kervan Kebap her zaman nerede kazan var onun başında zaten.
<laughs> Eyvallah.
Adana lezzetlerini dünyaya şöhret yaptı.
Eyvallah başkanım.
Tufanbeyli fasulyesi de bunun içinde. Coğrafi işaretli markalı fasulyemizi bugün yerinde Tufanbeyli'de tarlasında pişiriyoruz.
İnşallah. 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 Başkanım biz inandığımız üründen geri durmayız. Evelallah senin fasulyene, senin yüreğine, senin Tufanbeyli'ne, buradaki üreticine hepsine güveniyoruz. O yüzden biz senin yanındayız.
Evet.
Allah razı olsun Kervan Kebap ailesine, değerli kardeşim Biral Serttaş'a. Adana'nın güzel değerlerini, bunlar güzel değerler. İlimizin, şehrimizin, ilçemizin güzel değerleri. Bunların hem tanıtımını yapıyoruz, hem sunumunu yapıyoruz. Hem de canlı canlı lezzetini birazdan vatandaşımıza ikram edeceğiz.
Ali amca gel. Ali amca sabahtan beri, geceden beri 10 tane kazanın başında, evet kazanın başında ustalarımla beraber, belediyedeki personellerimizle beraber hepsini hazırladılar, dizdiler, hazır hale getirdiler.
Emektar Ali amca.
Misafirlerimizi bekliyoruz şu an.
Allah razı olsun. Hepinizin eline sağlık. Hacı Veli Aktürk kardeşim, Tufanbeyli'nin emektar aşçılarından.
İnşallah.
Onun da emeği çok bizde.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bundan sonra fasulye demiyoruz. Tufanbeyli fasulyesi diyoruz.
Aynen öyle, notlara düşün.
Evet.
Hashtaglerimiz Tufanbeyli fasulyesi.
Tufanbeyli fasulyesi.
Elinize sağlık. Sağ olun başkanım. Başkanım gel. Burada bir sürpriz var şu kazanın içinde. Ali Şemi Ustam kazanda size bir sürpriz gösterecek ama kazanı aç bakayım Ali amca.
Açılmıyor ki.
Ustam kazanı açsana.
Tavşan çıkar mı tavşan?
Ustam kazanı aç.
Allah Allah.
Kazan açılmıyor.
Makas kesmiyor.
Kazan açılmıyor.
Bu nasıl?
Bunun bir ilmi var.
Şifresi kaç?
<laughs>
Gönülden ne çıkarsa.
Bunun şifresi cepte gizli. <laughs>
01532.
Vallahi bu kazan açılmıyor. Bu kazan en baş kazan.
Şöyle açar mı acaba? Bakayım.
Bak şifreyi doğru girdim başkanım.
Biraz daha yardım edin.
<laughs>
Oo. Açıldı.
Buyur başkanım.
200 lira yanıyor içinde yanıyor. Çok güzel, elinize sağlık.
Bu hazır, tadına bakabilirsiniz.
Aa, şimdi bakmayayım ağzına.
Nasıl açıldı ama şifreye girince başkanım?
Ağzımı yak, ağzımı yakar. Şifreye girince açar abi, şifre önemli.
Sanmayın ki Tufanbeyli'de nohutun ve fasulyenin bir sanayisi var. Hala eski toprak Hüseyin abim kendi elleriyle ürettiği nohutu, kuru fasulyeyi bir marka haline getirmiş. Böyle şirin şirin poşetlere koymuş ve karınca kararınca imece usulü birleştirerek bir birlik oluşturmuşlar burada. Ve fasulyeyi, nohutu böylece dünyaya tanıtmak üzere, dünyaya pazarlamak üzere bir yola çıkılmış burada. Burada çok büyük bir güç görüyorum. Neyin gücü? Köylünün gücü, toprağın gücü ve emeğin gücü. Birlikte kuvvet vardır. Hüseyin Bey, elinize sağlık.
Evet.
Sizden nohut ve fasulye ile ilgili biraz detay istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Tufanbeyli fasulyesi ile ilgili.
Tufanbeyli fasulyemizle ilgili %100 doğal diyebilirim. Tufanbeyli fasulyemiz komple kar suyuyla doğal olarak yetişiyor. Gübre, ilaç olayı sıfır diyebiliriz. Yılda tek mahsul alıyoruz. Nohutumuz yine aynı. Doğal, kar suyuyla sulanır. Harici su verilmez.
Nohutumuz, fasulyemiz herkesin tatmasını isteriz. İnşallah dünyaya tanıtacağız bunu.
İnşallah, inşallah el ele vereceğiz, dünyaya tanıtacağız.
İnşallah.
Sizin bu birliğinizi, gücünüzü gören insanlara, gören köylülerimize de inşallah bir referans olacak. Biz de bunu görünce güçleniyoruz. Hasan Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kesinlikle turizm destinasyonu çalışması yapıyoruz. Tufanbeyli çok önemli bir yer. Tabii bir turizm destinasyonu belirlerken, rota belirlerken oradaki ürünler de çok önemli. Burada organik tarımın yapılması hemen hemen yani %100 organiğe yakın bir üretim. Hüseyin Bey'in söylediği gibi veya diğer kaynaklardan aldığımız bilgilere göre.
Evet.
Ben kendim de Tufanbeyli fasulyesi yaptım. Kendim pişirdim. Ve muhteşem bir lezzeti vardı.
Evet.
Türkiye'nin birçok bölgesini geziyoruz. Her yerden ben fasulye alıyorum ama buradaki lezzet bambaşka.
Evet.
Çok erken pişer.
Evet.
Bambaşka.
Bugün 10 tane kazan, her birinin içerisinde 12 kilo kuru fasulye, 12 kilo nohut ayrı ayrı kazanlarda pişirmek üzere şu anda demleniyor. İnşallah biraz sonra
Afiyet.
kuşbaşılısını da, pastırmalısını da, acı biberlisini de hepsini tek tek tadına bakacağız. Ama tabii fasulyede önemli olan pişirgenlik seviyesi. Pişirgenlik seviyesini de sabahtan gördük. Şu anda o aromayı, lezzeti almak için kazanlarımızın kaynamasını, pişmesini bekliyoruz. Ve tezgahın başında ustaların ustası Ali Şemi Usta. Şimdi siz bunu ürettiniz değil mi?
Evet.
Herkes elinden geleni yapıyor değil mi? Biz ne yapacağız? Biz de sizin ürününüzü dünyaya tanıtacağız.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Haberiniz var mı? Bir yıldan beri tanıtıyorum.
Tabii.
Haberiniz var mı?
Tabii.
Haberimiz yok.
Birkaç tane kanalda herkes kendi fasulyesini överken ben de Adana'nın Tufanbeyli fasulyesi ve nohutu var dedim.
Allah razı olsun. Her gözünü seveyim.
Çok yerde anlattım.
Maşallah, maşallah.
Evet, inşallah bundan sonra da daha verimli olacak.
Çok sağ olun.
Sen utandırmayız.
Evelallah.
Yani.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle
Hiç şüphem yok. Başkanımızdan da şüphem yok, sizden de şüphem yok.
dünya piyasasına sürülecek yani mahsullerimiz.
Maşallah. Emeğinize sağlık, emeğinize bereket olsun. Yani sizin bu birliğinizi gördükten sonra bizim inancımız sonsuz size. Ya başkanımızın size vermiş olduğu emeklerin karşılığını alıyor olması. Biz de size tanıtımımızda yapmış olduğumuz mesela bu kuru fasulye ve nohutla ilgili yapmış olduğumuz tanıtımın sonucunu burada alıyor olmamız bizi de gururlandırdı. Çünkü mesela talep şu anda çok yoğun. Tufanbeyli fasulyesine ve nohutuna. Siz de bunu üretiminizle destekliyor olmanız, Ali Şemi Ustam da lezzetli eliyle bunu iyi pişiriyor olması, biraz sonra misafirlerimize tanıtıyor olması bizim için ayrı bir gurur. Elinize, emeğinize sağlık. Birinci Tufanbeyli Fasulye Festivali'ndeyiz. Misafirlerimiz gelmeye devam ediyor. Allah verdikçe veriyor başkanım.
Tufanbeyli kazan biz kepçe karıştırıyoruz. Fasulye değil, Tufanbeyli fasulyesi.
Bereketi içinde olsun. Kazan aç bakalım şefim.
Ne var bakayım?
Ya aç bakalım ya. Nasıl yapacağız şimdi?
Açtıracağız.
<laughs> Sanki <laughs>
Şifresi çeti. Şifresi çözüldü bak.
şifre çözüldü. Sayın Vekilim buyurun. Aç kazanı şefim.
Abi çok öne geçme abi.
Aç kazanı.
Açalım.
Ya şifreyi girdi başkan. Hadi. Çal.
Allah Allah. Burada.
Al. Al. Evet. 10 ayrı kazanda 10 ayrı fasulye yapıyoruz. Bunların tek tek detaylarını tek tek alacağız. Tek tek misafirlerimize sunacağız. Sevil Başkanımın bereketli elleri kazanın içinde olursa bu bereket 10.000 kişiye yeter, 20.000 kişiye yeter.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Elinize sağlık.
Şeref verdiniz.
Sizin bereketli ellerinizle yapılmış. Asıl sizin bereketiniz, el lezzetiniz buraya sinmiş.
Eyvallah.
Bu bereket artacak. 10 bin de 20 bin de yeter.
Ali Şengur Ustam ustaların ustası. Gerçek tezgahın ve sözün sahibi kendisi. Eyvallah.
Elinize sağlık.
Sağ olun, şeref verdiniz. Evet, dedik ya başta Allah verdikçe veriyor diye. Adana Şefler Kulübü Başkanı Cemal Usta yanımızda. Ekibiyle beraber bizleri şereflendirdi. Cemal Ustam, neler söylemek istersin?
Harika, harika. Şu anda bir 10 tane kazanda kuru fasulye yapılmış. Mükemmel bir şey.
Evet, hepsi ayrı formatta yapıldı. Hepsi fasulye ama yapılışları farklı.
Evet.
Bugün bunları tadacağız.
Bu neyle?
Bu etli.
Etle.
Evet.
Yandaki pastırmalı, yandaki.
Yandaki pastırmalı, yandaki biberli, diğer yandaki sade, diğer yandaki kuşbaşılı.
Evet. Evet. Harika.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ne demek?
Karataş Belediye Başkanımız Necip Topuz da programımıza teşrif etti. Çok şey var Karataş'ta, çok lezzet var. Birkaç tanesini başkanım bahsetsin.
Evet, öncelikle Akdeniz'in en güneyi Karataş'ımızdan, Adana'mızın en kuzeydeki ilçesi Tufanbeyli'ye selamlar iletiyorum. Tabii balığımız da ünlü. Karataş'ımızı her ortamda, her yerde tanıtmaya devam ediyoruz. Sizler vasıtasıyla bir kez daha Karataş'ımıza seyircilerimizi davet ediyoruz. Karataş'ta sizleri ağırlamak istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bugün Tufanbeyli'de kuru fasulye varsa yarın Karataş'ta kahvaltıda ne var?
Balık var, havyar var.
O kadar.
Kahvaltıda Karataş'ta balık ve havyar var. Teşekkür ederiz. Sayın Valim 10 kazan, 10 kazanımız var bugün.
Bu galiba etli kazan diğerleri.
Evet. Tufanbeyli fasulyesini 4 farklı formatta size ikram edeceğiz bugün.
Dört farklı formatı ne? Etli.
Biri etli, biri sade, biri acı biberli, biri pastırmalı. Hepsi Tufanbeyli fasulyesi. Sizden yalnız bir puan isteyeceğiz. Hangisini beğeniyorsanız hepsinin tadına baktıracağız size. 4 tane fasulyenin. Bu etli olan.
Yalnız güzel bir şey yaptınız farkına varmadan. Çünkü kazanı kim açarsa bahşiş vermesi lazım.
Biz onu unuttuk aslında.
Unuttum, siz açtınız.
<laughs> Biz onu hazırlamıştık.
Zengin oldular, sabahtan beri veriyor bunlar.
Hayır, ben o yüzden baktım kim açacak diye, ben açmamak için dikkat ettim. Dayanamadım.
Ama beni düşürdün bak.
Ali amcan heyecanla ver.
Ben Vali Bey'e saygım sonsuz. Sağ olsun, her zaman nerede görse bana yaklaşır.
Senin ağan güçlü ağa.
Et oranı biraz düşük kaldı Sayın Valim.
Tamam.
Bu etli olan.
Elinize sağlık.
Tadına bakmak ister misiniz? Nasıl isterseniz.
Sonra bakarız tadına.
Tamam. Siz o zaman öyle yemeğinde farklı formatlarda ikram edelim Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Şeref verdiniz.
Siz gelmeden kazanları açtırmadık Sayın Valim. Dedik önce siz açın.
Hakikaten başkanım gelmedi.
Şimdi biz sizden sonra biz devam edeceğiz. Söyle.
Sayın Valim, burada bir de bizim yerli kadınlar var, kooperatifçiler.
Şu anda lezzetin gerçek sahipleriyle beraberiz. Tufanbeyli'de üreten kadınlar, çalışan kadınlar. Sabahtan beri ateşin karşısında bu kazanlardaki yemekleri pişirmek için, misafirlerimize ikram etmek için beraberdik. Ve şu anda finale geldik. Dağıtım bölümüne geldik. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sizin de elinize sağlık.
Ustam sizin de elinize sağlık. Bizim elimizden gelen bu kadar. Sizinkiler de şahane kazanlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Hani derler ya aynı kaptan çok yemek yedik diye. Cemal Ustam da öyle. Aynı kaptan çok yemek yedik ve yemek yemeye devam ediyoruz.
Mükemmel olmuş bu filik pilavını Bilal Bey'in eline sağlık diyorum. Ali Şami şefimin de ellerinden öpüyorum. Onun da eline sağlık.
Bu festival bir başka ya. Pamuk ana. Elleri pamuk ana.
Efendim oğlum, efendim baklavasını aldın ellerine kurban olurum.
Ya maşallah ya. Ellerini öperim senin.
Oy, yok.
<laughs> Maşallah. Şimdi sen bunları hazırladın.
Evet.
Misafirlerimiz gelecek diye.
Evet.
Ya senin Allah'ına kurban olurum ya maşallah. Ne güzel yaptın. Neler yaptın?
Buraya bize başkanım açtı.
Ha.
Başkanımın şeyine.
Evet.
Başkanım bu güzel yemekleri bize yaptırdı güzel oğlum.
Bu neyli şimdi? Bu neyle?
Bu beyaz fasulyenin sulusu kuzu et içinde, kuzu eti.
Ha? Etlisi. Kuzu eti. Bu neyle ana?
Bu da nohut.
Bu nohut. Bu da etli.
Bu da etli kuzu eti.
Bu da yani.
Oh kurban olurum.
Ya
Oh hemim yapıyor ama ben çekeyim şey. <laughs>
<laughs> ben sana diyeyim mi?
Evet.
Ya bu pastırmalı harika duruyor ama değil mi?
Evet, evet.
Allah Allah, şuna bak.
Bunlar da pastırmalı güzel oğlum. Kurban olurum o başkanıma.
Ah.
Başkanım mayra bir tane buraya açtı. Yağlı bazlama ediyor. Kadasını aldım patates böreği ediyor.
Sizin
Peynir böreği ediyor. Ispanak böreği ediyor.
Pamuk Ana.
Yağlı bazlama ediyor. Sıkmalık bazlama ediyor. Kurban olurum o başkanıma.
Pamuk Ana, Pamuk Ana.
Buyur kadasını aldığım buyur.
Sizin neleriniz var? Bir de onu anlat ya. Tufanbeyli'de neler yapılır?
Ne? Ha neler mi?
Kahvaltıda neler var?
Diyorum.
Kahvaltıda neler var?
Kahvaltıda da öğlen yemeği de gel.
Siz onu öğle yemeğinde mi yiyorsunuz? Yağlı bazlamayı. Yağlı bazlamayı.
Kahvaltıda yiyin.
He, kahvaltıda yenir o.
Kahvaltıda bak güzel oğlum.
Ha. Ha.
Patates, peynir böreği yenir, patates böreği, yağlı bazlama, sıkma bazlama.
Ha. Ha.
Oh bal gibi yanında ya.
Oh, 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 oh. O zaman kahvaltıya Tufanbeyli'ye gelelim biz bundan sonra.
Evet, evet, evet.
Ali Şemi Ustam.
Ha.
Bak sana rakip çıktı ha Pamuk Ana. Bak, bak Pamuk Ana sana rakip çıktı.
Kurban olayım o başkanımın sayesinde burada çalışıyor.
Bak, bak neler yapmış bak.
Temiz işler yapıyor.
Ellerine sağlık.
Siz bizi sorguya çekiyorsunuz, biz kaleli tas gibi yaparız.
Ellerine sağlık. Maşallah.
Sorguya çekmiyoruz.
Ya.
<laughs>
Ben şimdiye kadar bir şey demedim. Daha senden konuşmadım. İlk defa konuşuyorum sana. Kurban olayım ya.
Pamuk Ana, ellerine sağlık.
Bak kadasını aldım. Düğme pilavımız düğünlerde meşhur.
Etli.
Düğme pilavımız.
Ha, şimdi ona gelelim.
Bak kadasını.
Düğünlerde siz bu dövme pilavını mı yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Etli.
Ondan kere beyaz fasulye düğünlerde meşhur.
Ha.
Nohut düğünlerimizde meşhur. Lokantalarımızda meşhur. Tatlı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tatlı. Buyur.
Sizin fasulyeniz şu anda dünyaca meşhur.
Evet, evet, evet.
Sizi şu anda dünyada herkes fasulyenizi izliyor.
Bunlara gübre atılmıyor ki. Gübre attın mı tadını kaçırır gübre.
Evet. Doğal ata tohumuyla yapılan.
Kadasını aldığım he, kazmasını kuvvetli vurduruyorlar.
Evet.
Üçgen kazdırıyorlar, mahsul kuduruyor.
Maşallah diyeceğim şimdi. Kaç yaşındasın?
Ya, yok yaşımı demeyeyim.
Kulağıma söyle. Kulağıma söyle. Kulağıma söyle. Kimse duymasın.
Bacım.
Yaşımı dedim mi bana göz dağıyorlar.
Ablam. Ablam. Ablam.
Hı.
Ablam diyor, kusura bakma.
Ablan olurum kadasını aldım.
Bir dakika.
<laughs>
Yemin ederim, Allah'a yemin ederim ki sabahleyin ilk gördüğüm bayan karşıma sen çıkarsan benim işim rast gider.
Evet.
Hiçbir şey bana dokunmaz.
Ben
Maşallah.
Çünkü
pencereye dayanırım ki üşüyorum, hemen kalkayım, üşüyorum, namaza kalkıyorum ya.
Maşallah, maşallah.
Allah kabul etsin.
İyice şeye duyamıyorum ezeni. Hemen saate bakarım, kalkarım. Ya okunmuş ya da okunacak.
Pamuk Ana.
Yani senin böyle
Buyur.
Pamuk Ana.
Buyur kadasını aldım,
gözlerin
Allah sana hayırlı uzun ömürler versin.
buyur kurban olurum. Evet.
Sen de böyle güzel ürünleri güzel kişilere anlat, yetiştir, öğret.
Ya. Evet.
Senden sonra gelecek nesillere bunları öğret.
Kadasını aldım, ben aylıklı bir şey ne var, her yere gideyim çalışayım.
Hiç kafanı yorma.
Kurban olurum.
Sen yeter ki iste. Senin gibi biri bizim başımızın tacı.
Ha. O, kurban olurum.
Evet.
Cumhurbaşkanıma da selamlarımı söyle. Kurban olurum ben ona. Onun yerinde ölürüm.
Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun.
Ha, Cumhurbaşkanım.
Sağ olsun. Allah hayırlı uzun ömürler versin Sayın Cumhurbaşkanımıza da.
Benim o televizyona çıktın ya, Allah sana uzun ömürler versin başkanım. Seni başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Babayı da çek geçmesin. Tayyip babamız.
Gel, gel şefim gel.
Yok yok, kurban olurum Tayyip babama. Bizi başımızdan eksik etmez. Onun boylarına kurban olurum.
<laughs> Allah razı olsun.
Bunlar kuzu eti kadar.
Ellerine sağlık. Pamuk Ana, teşekkür ederiz. Sağ ol. Ve geldik festivalimizin son dakikalarına. Misafirlerimizi yolcu ettik. Başkanım, fasulyeden iyi puan aldık.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Hepsi çok beğendi.
Bilal kardeşim her zaman olduğu gibi Adana'nın endemik değerlerine, özel lezzetlerine, özel değerlerine çok önem veriyorsun. Bunu sosyal medyada, genel medyada bunu izliyor.
Siz de önem veriyorsunuz.
Biz de naçizane işte kendi bölgesel Tufanbeyli'deki özel ürünlerimizi tüketiciyle tanıştırmak isterken siz de buna katkı sundunuz.
Eyvallah. Evet.
Bu kadar mesafeden gelip Tufanbeyli'de bize 3 çeşitti değil mi? 3 çeşit.
3 çeşit, evet.
Pastırmalı, pastırmasız, Konyalı'dan başkasına bastırmam.
Etli. <laughs> Sade.
Etli, bastırmalı, sade.
Etli, bastırmalı, sade.
Evet.
Hepsinde Tufanbeyli fasulyesi var.
Evet.
Evet. Özel ürünümüz artık coğrafi işareti alan, markalaşan Tufanbeyli fasulyesi önümüzdeki günlerde dünya pazarına girecek.
İnşallah, inşallah. Başkanım, yüreğinize, ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz emeklerinizden dolayı.
Biz buradaki birlik, bütünlüğün, sizin çalışmalarınızın ve çiftçinizin ürettiği ürünleri böyle pazarlıyor olmanızın, canı gönülden bu işi yapıyor olmanızın mutluluğunu yaşadık. Diğer başkanlarımıza da, diğer ilçelerimize de örnek olur diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun başkanım, teşekkürler. Evet, rakım 120. Hititlerin, Asurların ve Bizanslıların birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan bu programdan sonra Kozan'ı daha iyi tanıyıp daha çok ziyaretçi alacağımızı davar ciğeri yiyeceğiz.
Düşünüyorum.
Evet. Kozan'da da davar ciğeri yapıyorlar. Sizin bu birliğinizi gördükten sonra bizim inancımız sonsuz size.
Evet.
Elleri pamuk ana.
Dedemdim baklavasını açtı.
Ya maşallah ya.
Dedeme kurban olurum.
Ellerini öperim seni. Maşallah.